Evet Bu <laughs> sefer evet. It's here, it's time, it's up next at Destination X. It's the return of Ultimate X with the X Division Championship belt on the line, and here are the X Factor. The high-risk high wire spectacle returns with champion Alex Shelley's belt up for grabs in a five-way match. Even though we've seen <gülüyor> the <gülüyor> dominant, <gülüyor> and in Atlanta, like <laughs> How will suicide fare in match competition tonight with official debut? If experience plays a factor, Chris Saban has to be the odds on favor. This is his ninth ultimate X match. He has three wins. Tonight, it's Chris Sabin's chance to become exhibition champion for a fifth time. Evet ilk gelen gelen görüşümüz consequences <laughs> creed.

And i wearing the gold down the ramp because the title belt already been put in position high above the ring, right at the center, right at the middle of that X. Yep, Saban has the big experience, and Alex Shelley, only one time has he ever appeared in an Ultimate X match. They also have each other to watch their back. Sıradaki iki görevçimiz Black Mark Chizmo, Jay Little. Kendisi ooo yeee yeah, lafıyla meşhur olur. Cardo magic Chris Sabin being in nine times, but this being the third time it's gonna be a, a good event. Uh get on here, Shimiz. Suicide. And the fun will participate Suicide Suicide. One of a Evet gördüğünüz gibi herkes ringden inmiş bu maçta. <laughs> arkadan saldırıyor. Chris de yardım etti. Jay <laughs> Little'la Consequences Creed <laughs> köşeye çıkıyor. Hızlı bir başlangıç <laughs> oldu <bu> maça. <laughs> Şu an Alekşehir'i <laughs> ve Chris Sabin <Evin> üstüne <laughs> Suicide'ı da ringin dışına atıyorlar the guns are going to use and you know consequences will try it too but right now the situation i think with with to come in there and... Evet şu an and bir forearm smash Yere yaptı Alex Shelley uçuyor o bir forearm smash Şimdi öbür rakibine drop kick Chris Saban'den de güzel bir drop kick geliyor Ve şimdi seyircilere selamını veriyorlar evet. Ana iki şeyde ye koruyor takım arkadaşı Chris Davin Ana suicide geldi Ve ringten atıyor onu Ana de şimdi indirdi turnbuckle'a çaktırdı suratını Kafasına yumruk atıyor Ana yumruğunu tuttu Kafa atmaya başladı Ve işte Black Machismo geldi 2-3 yumruk attı Irish Whip ve dönerken Andrek döndü drop kişiye sıkalıyor Suicide vurdu Low Kick şimdi de sırasını tek atıyor Irish Whip dönerken close line'ı karıştırdı Black Machismo mükemmel bir elbow drop <laughs> Alex Shelley ayağını tuttu, döndü. Dönerken bir line code breaker benzer bir hareket oldu. Döndü. Bir de mid gap kick. Şimdi tuttu. <laughs> slices Reed kaçırıyor. Bir chop attı Black Machismo. Bir tane chop. Üçüncü chop geldi. Şimdi Irish'i turnbuckle'a çarpıyor. Turnbuckle'daki rakibine bir drop kick.

Evet, rakibini kiminle döndürdü. İplerden yukarıdaki iplere kemere çok yaklaştı. Olabilecek mi? Ama Consequences Creed aşağı çekiyor. Şimdi Irish whip. Konsekrasyon kriz müthiş kaçıyor ve mükemmel bir drop kick. Dere giderken Chris Sabin niye atıyor? Chris Sabin rakibini kaldırdı, ipleri oturttu ve bir neck breaker. Chris Sabin'den suicide Sabin ayaklandı. Sabin suicide vuruyor. Irish Whip suicide turnbuckle'da kurtuldu. Elbow drop. Suicide'dan şimdi ayağına tek bir tekme takla attı Chris Davis. <laughs> Turnbuckle'daki rakibine mükemmel bir rezo. <laughs> <It's> suicide. <laughs> Al kafasına <laughs> niye atıyor? <laughs> ama Alex bir de tekmeydi. Black Machismo oyu attı derken, evet attı. Alex Sherry dışarıya doğru uçtu ama Black Machismo var en türü giye. Machismo içeriye girdi. Kemeri şarj ediyor. Ya rakibini atlarken rakibi çekilince yere yapıştı. Evet Alex'e de şimdi iplere çıkıyor. Arkadan evet, çok enteresan bir takım hareketi. Evet, Suicide kalktı. Alex Shelley indirdi. Şimdi rakiplerinin kalkmasına bakıyor Ardından uçarken bir enzürgi Alex Shelley'den inside. Alex Shelley used that, and I mean stop. Alex Shelley neck breaker. Hitler, doğru. Evet, konsekansız kredi Alex Shelley bir drop kick. Creed köşe tırmakla tırmanıyor. Suicide engelledi. Omzunu aldı. Ve Alex Shelley de etti. Flapping Command Drop. Evet, bütün rakiplerini yere serdi. Suicide. Mükemmel bir hareket. Creed'i bir silah gibi kullandı the guns and lethal go down on the concrete. Suicide right now has a clear path. All four other members are outside. Suicide by himself. Evet, suicide turn bakalım çıkıyor. Seyircilerin de desteğini aldı. Şimdi üstte hitleri tırmandı. Kemere yaklaştı. Bakalım kemer alabilecek mi? Black Mac Chismo. drop kick. Şimdi kuantik kuantik de yukarıya çıktı Evet bırakma çizme koruyor onu Aa motor skime şimdi de turn kafasını çarptırıyor Evet kuantik kuantik kurtuldu Alex şeriden.